Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün bir gün geçirdik. Şimdi gidiyoruz. Bunlar başkalarını şimdi ilerliyoruz. İlerliyoruz, bir şeyler yapacağız. Ne yapacağımızı bilmezsiniz. Hadi ilerleyelim. Bakın, gördüğünüz gibi burası. İşte bizim bir yer, kuzu yok. Böyle tutma, öyle tut. Bir gün köyde bir gün geçirme 2. Tamam mı? Şimdi ilerliyoruz. Bakın şurada güller açmış. Güller var. Şurada çiçekler var. Bakın gördünüz mü? Erim öyle neden tutuyorsun? Öyle tutma. Hadi bakalım.
Bir yerlerim
Şimdi biz kendi bizim bir tane kuzu var. Onları arıyoruz. Hadi gel. Yok. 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 Hadi bakalım arayalım. Hadi bakalım. Şimdi öyle tutma. Şimdi böyle tutma. Bakalım burada bir şey yok. Yok hiçbir şey. Tamam. Orada oysa şimdi bulutları izleyeceğiz birlikte. Şöyle tut. Şimdi arkadaşlar geldik. Ya. Bakın. Gördüğünüz gibi burası. Ahılları bunlara. Ama neredeler? Ahılları burada, kendileri yok ama. Ahılları yok ama kendileri yok. <laughs> Gel Erim. Erol izlerini takip edelim. Bak buradan gitmişler.
Şu an kapat.
İlerliyoruz. Hadi tut öyle. Öyle. Bakın gördüğünüz gibi orası. Siz bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Videomu çekelim.
Ya.
Biz şimdi nereye? Hadi bakalım. Bakın. Aynen. Buraya gidiyor musun siz?
Gidiyorum.
Şuralara. Şuraya.
Gidiyorum.
Bak girdin mi?
Gir.
Girsek mi tekrar?
Gel.
Buradan gitmiyor. Kazlar yok mudur? Bakın gördüm. Göster. Bakın. Tavuk horozlar. Gördünüz. Hadi gidelim ilerleyelim. Hadi ilerleyelim. İlerleyelim. Hadi. Hadi çıkalım. Şimdi burada hiçbir şey olmadığı için çok hiç görünmüyorlar. Bakın şimdi. Bakalım mı? Değil mi ilerleyelim? Muhammed oradan ilerleme. Neden artık istiyorsun? Orada birileri yok değil mi?
Uy. Nerede?
Burada. Şimdi gelin arkadaşlar. Arkadaşlar. Gelin. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hadi gidelim inelim artık. Arkadaşlar. Videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.